Merhaba, önümüzdeki günlerde sizlerle yaşamımızı tasarlamak üzerine birkaç video paylaşımında bulunacağım. Yaşamımızı tasarlamak daha anlamlı, daha keyifli, daha mutlu bir yaşam sürdürmemize yardımcı olur. Yaşamımızı tasarlama sürecinde bize çok da iyi gelmeyen işlevsiz bazı inançlarımızdan bahsetmek istiyorum öncelikle. İlk işlevsel olmayan inancımız, e, tutku duyduğumuz şeyi bulup onun üzerine odaklanmak şeklinde yaklaşımımız olabilir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmaya katılan katılımcıların sadece yüzde yirmisi tutkularının ne olduğunu cevaplayabilmişler. Bizler de bu sorunun cevabını bulmakta zorlanabiliriz. Daha anlamlı bir yaşam sürdürmek istiyorsak, oturduğumuz yerde zaman ve enerjimizi tutkum nedir sorusunu cevaplamaya harcamak yerine belki de atılacak ilk önemli adım ilgi duyduğumuz, çok da emin olmadığımız konu ve konuları belirleyip onlardan biri üzerine hemen bugün şimdi çalışmaya başlamak olabilir. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.